Eğer piyasanın son yüzyılda değiştiğini, modern teknolojinin eski kuralları sildiğini düşünüyorsanız çok pahalı bir eğitim ücreti ödemeye hazırlanın. Finansal spekülasyon bir kumar değil, bir gözlem sanatıdır. Bugün tarihin en büyük işlem stratejisti Jesse Livermore'un kitaptaki adıyla Larry Livingston hayatını sadece bir biyografi olarak değil, modern traderlar için zamansız bir savaş planı olarak inceleyeceğiz. Hazırsanız fiyat tahtasındaki o saf matematiğe geri dönelim. Spekülasyon, nedenleri sorgulama tuzağına düşmeden nasıl görme becerisidir. Çoğu yatırımcı fiyatın neden yükseldiğini anlamaya çalışırken sermayesini eritir. Oysa gerçek profesyonel fiyatın nereye gittiğine odaklanır. Bu stratejik disiplin, 14 yaşındaki bir çocuğun bir aracı kurumda fiyat tahtasını tutmasıyla başladı. Livingston, okulda 3 yıllık matematik müfredatını tek yılda bitiren, rakamları adeta koklayan bir zihne sahipti. Yazı bandı üzerinden gelen rakamları sadece kuru sayılar olarak değil, belirli bir ritmi olan canlı organizmalar olarak gördü. İlk başarılı işlemi olan Burlington hissesinde kazandığı 3,12 dolar aslında modern sistematik trading'in doğumuydu. Livingston burada bir şirketi değil, bir pattern'i, örüntüyü trade etmişti. O kadar ne katmanı. Genç bir zihnin fiyat dalgalanmalarını duygulardan arındırıp bir savaş veya yarış olarak görmesi onu duygusal trading tuzağından korudu. Piyasa bir matematik problemidir. Eğer denklemi doğru kurarsanız duygulara yer kalmaz. Bu erken başarılar onu bucket shop'ların acımasız ama öğretici dünyasına taşıyan birer basamaktı. Oyun alanınız değiştiğinde en iyi stratejiniz bile bir felakete dönüşebilir. Yerel kumarhaneler ile gerçek borsa arasındaki mekanizma farkını anlamayan bir trader fırtınada pusulasız kalmış demektir. Livingston bucket shop'larda o kadar çok kazandı ki çaylak kumarbaz Boy Plunger lakabıyla tüm kapılar yüzüne kapandı. Kaynak metindeki o meşhur anekdotu hatırlayın. Dolan ve Teller gibi yerlerde yasaklandığında Livingston sakal bırakıp kılık değiştirerek içeri sızmaya çalışırdı. Ancak bir noktada müdür yanına gelip "Larry Livingston, seni 1000 fersah öteden tanırım. Bizi yine 700 dolar içeri soktun. Hemen dışarı" diyerek onu kapı dışarı ederdi. 21 yaşında 2500 dolarlık sermaye ile New York'a Fullerton and Company'e geçtiğinde ise sert bir duvara çarptı. Bucket shop'larda fiyat tahtada sabitti ve işlem anlıktı. Oysa Wall Street'te bant gecikmesi, yani tape delay ve işlem uygulama farkı, slippage vardı.
Bantta 105 gördüğü fiyat borsa salonuna ulaştığında 103 olabiliyordu. Livingston burada spekülasyonun en kritik teknik dersini aldı. Latency, gecikme. Sorun sisteminde değil, sistemin piyasa mikro yapısına uyumsuzluğundaydı. Kaybettiği her kuruş aslında Wall Street'in gerçeklerini öğrenmek için ödenmiş bir eğitim ücretiydi. Borsa başarısı zeka değil, karakter ve sabır meselesidir. Küçük dalgalanmaların peşinden koşanlar ana trendlerin yarattığı serveti ıskalarlar. Burada sahneye efsanevi yaşlı Hindi Mr. Partridge çıkıyor. Ofisteki herkes ona tüyo verip pozisyonunu kapatmasını söylerken o omuzlarını silkip o meşhur cümleyi kurardı. Biliyorsunuz borsa yükselecek. Partridge, karı realize etmek için acele etmenin aslında boğa piyasasını kaybetmek anlamına geldiğini biliyordu. Livingston bu dersi piramit yöntemiyle birleştirdi. Fiyat artarken ek alım yapmak, ucuz al pahalı sat mantığının ötesine geçmektir. Bu, piyasanın sizin haklılığınızı kanıtladığı her adımda riskinizi profesyonelce büyütmektir. Büyük paralar günlük al satlarla değil, temel koşulların yarattığı devasa trendlerin üzerinde oturarak kazanılır. Piyasa size haklı olduğunuzu söylüyorsa en zor iş hiçbir şey yapmadan oturabilmektir. Bu felsefe 1906'daki o büyük felakette Livingston'ı milyoner yapacaktı. Spekülatörün bilinçaltı yılların deneyimini sezgi kılığına sokar. Bu temelsiz bir his değil, psikolojik sermayenin en yüksek formudur. Livingston, Atlantic City'de tatildeyken hiçbir görünür neden yokken Union Pacific hissesi satmaya başladı. Yanındaki arkadaşı ona "Çıldırdın mı? Borsa ralli yapıyor, neden satıyorsun?" dediğinde Livingston sadece içimde bir huzursuzluk var diyebiliyordu. Mantığı boğa piyasasını görse de spekülatif zekası fırtınayı önceden koklamıştı. San Francisco depremi haberi geldiğinde piyasa önce tepkisiz kaldı. Geleneksel gecikme. Livingston ise bu sessizliğin fırtına öncesi olduğunu anlayıp pozisyonunu ikiye katladı. Public Logic, halkın mantığı felaketi henüz fiyatlamamışken Livingston olayların kaçınılmaz mantığına güveniyordu. Bu işlemden elde edilen 250 bin dolarlık kazanç şans değil. Piyasanın verdiği mesajı kamuoyunun gürültüsünden daha önce duyabilme yeteneğidir. Ancak büyük başarılar beraberinde en tehlikeli düşmanı getirir. Başkalarının fikirlerine kulak asmak.
Bağımsız düşünce bir trader'ın en kritik sermayesidir. Kendi analizine ihanet etmek piyasadaki en pahalı günahtır. Saratoga Springs tatilinde Livingston, Union Pacific pozisyonunda yükseliş beklerken dostu Ed Harding yanına geldi. Harding, insider duyumlarına dayanarak hissenin düşeceğini fısıldadı. Livingston, kendi gözlerine ve bandın tape söylediklerine inanmak yerine dostane bir uyarıya boyun eğerek pozisyonunu kapattı ve hatta tersine kısa geçti. Sonuç, şirket %10 temettü açıkladı ve hisse fırladı. Livingston, kendi analizine sadık kalmamanın bedelini 40 bin dolar zarar ve kaçan devasa bir karla ödedi. Bu bir duygusal ihanet dersidir. Bir spekülatör ne kadar bilgili olursa olsun tüyo veya içeriden bilgi gürültüsüyle kendi muhakemesini devre dışı bıraktığı an piyasa onu cezalandırır. Kendi aklınıza güvenmiyorsanız bu oyunda yeriniz yoktur. Jesse Livermore'un Saratoga'da yaşadığı o dönüm noktası sadece bir para kaybı hikayesi değildir. Bu, bir adamın kendi zihniyle ve kibriyle girdiği epik bir savaştır. Pat Hearne'den öğrendiği o disiplinli bir puan kuralı aslında borsanın karşısındaki en büyük düşmanımız olan egomuzun ilk yenilgisidir. Ed Harding'in tüyolarına kapılıp kendi bandını dinlemeyi bıraktığı o an ise bir spekülatörün sahip olabileceği en değerli varlığı, yani bağımsızlığını kaybettiğinde başına neler gelebileceğinin zamansız bir kanıtıdır. Livermore bize piyasanın sadece kuru rakamlardan ibaret olmadığını, onun yaşayan, nefes alan ve en çok da insan korkusuyla beslenen devasa bir organizma olduğunu öğretti. 1929 çöküşünde tüm dünya kan ağlarken o, tarihin en büyük servetlerinden birini inşa edebildiyse, bunun sebebi sadece rakamları değil, o rakamların arkasındaki insan psikolojisini herkesten daha iyi okuyabilmesiydi. Bugünün ekranları ne kadar parlak, algoritmaları ne kadar hızlı ve verileri ne kadar karmaşık olursa olsun, borsa hala o eski telgraf bandının ritmiyle, yani insan doğasının değişmeyen korku ve açgözlülük döngüsüyle hareket etmeye devam ediyor. Livermore'un da dediği gibi piyasada yeni hiçbir şey yoktur. Çünkü insan doğası değişmez. Kendi iç sesinizi piyasanın gürültüsünden ayırana ve bandın fısıltılarını kendi doğrularınızla duyana kadar bu oyunda gerçek bir zaferden söz edilemez. Jesse Livermore'un hikayesi bize şunu öğretir. Piyasanın tek bir yüzü vardır. O da boğa veya ayı değil, doğru yöndür. Spekülasyon, matematiksel bir titizlik ile çelik gibi bir karakterin soğukkanlı birleşimidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Katıl butonu ile topluluğumuza dahil olarak bağımsız içerik üretim sürecime destek olabilirsiniz. Unutmayın.
Piyasa sadece sabırlı olanlara ödeme yapar. İsterseniz kanaldaki Finansal Özgürlük Kütüphanesi oynatma listesine uğrayarak daha önceki kitap incelemelerini izleyebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.